Hepinize arkadaşlar, Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer emeğime karşılık vermek istiyorsanız, bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Siz beni hiç Skywars oynarken görmediniz. Ben de kendimi görmedim. O yüzden dedim ki Skywars oynayayım ve oynarken video çekeyim. Neden olmasın yani. O yüzden şimdi hızlıca bir Skywars oynayacağız. Uzun zamandır video atmıyorum diye artık bu aralar sık sık bol bol video atmaya çalışıyorum. Oğlum Minecraft kanalı oldum lan neredeyse. Minecraft kanalının kralı oğlum burada. Ben Minecraft kralıyım. Uy biraz kasıyor ama. Oğlum Diamond uy dur dur. Dur dur bak bu işler burada değişir abi. Giy şunları giy şunu. Giy. Bak şimdi abi. Şunu şöyle şunu, şunu şöyle şunu şöyle. Tamam. Bak şimdi abi Diamond tamam, setim setim fena değil. İdare eder yani. Hadi abi hadi abi hadi abi. Hadi abi. Abi ortada biri var. Oğlum Apple olsa çok iyi olacak lan. Aynen çok iyi uçtum. Vales var lan. Bakın tek atacağım, iyi izle. Ananı sikeyim. Oha adam bana sikişli kombolu kombolu sikiş yaptı oğlum. Adam öyle bir oynuyor ki. Oğlum, oğlum adam çok fena oynuyor ya. Benim bir arkadaşlar bakın kertenkeleye benziyorum oğlum, bir şeyim yok. Doğru düzgün çıkmadı oğlum bana. Diamond kılıç hariç. Adam geliyorsa adamı yakma taktiği deneyeceğim. Aferin bana. Buralar tutanmış oğlum ya. Neyse adamı yakacağım bari. Yakayım bari, yakayım bari. Onun... Aklıma bir şey geldi, durun. Şu an beni görmüyor. Tek çağrı bu arkadaşlar. Kusura bakmayın, adam çok iyi oynuyor. Öldürün şunu şöyle. Senin lootunu almam lazım moruk. Moruk lootum yok, ne olur lootunu getir bana. Abi lootum yok ne olur. Kanka ne olur lootum yok. Amına siktim. Salak kılıcını attı ya. Oy maşallah, oy maşallah, oy maşallah. Oy maşallah, oy maşallah, oy maşallah. Oy maşallah. At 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 at. Şunları şöyle atmam lazım. Ananı sikeyim!
Ne oluyor moruk, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Oğlum öldüm ya. Hazırlıksız yakalandım ya. Adam oyunu kazandı ya. Bakın bu tur çok iyi olacak, izleyin. Oğlum az önce hazırlıksız yakalandım ya. Ben hazır olsaydım P V P'de tek atarım oğlum. Benim P V P'm iyi arkadaşlar bu arada. Sıkı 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 yapıyorum, böyle gidiyor. Hadi bakayım. Heyecanlandım dur. Oğlum az önceki adam var gene ya. Oğlum bize tek atacak oğlum ya. Az önceki adam bence makro ya da hacker ya. Tamam. Go. Bakın şimdi. Hop, hop, hop. Şu an oyundaki gamber gücünü göreceksiniz. Hop, hop, hop. Oyundaki gamber gücü ben. Oy, uşağım. Uy, iki es-, düşünsenize üç eskeleton çıkıyormuş lan. Çok iyi taktik yaparım he. üç skeleton çıkar. Uy, şundan da çıktı, çok iyi. Tamam. Şimdi kaskım varmış varmış, sıkıntı yok. Adam bana gelirse siktim adamı. Yok tamam, gelmiyor. Oğlum A çıksa çok iyi olur lan. Lan ne oldu lan adama? Adama ne oldu? Adam niye öldü mal gibi? Uy dur dur orada fena kapışma var. Uy aga be. Pro olan. Yok hala yaşıyor. Gel gel. Gel gel bak bak sana ne yapacağım bak. Bak bak sürprizlerime bak. Ana ne internet internet internet. İnternet internet internet. Sürprizlerime bak kanka. Oğlum çok kötü kasıyor, çok kötü kasıyor. Helal lan iskeletler. Vallahi çok kötü kasıyordu iskeletler, hayatımı kurtardı ha. Tamam beni mi sikiyorsun oğlum, ne yapıyorsun iskelet? Siktir git lan başımdan. Oğlum ben düşman değilim, git. Allah Allah çattık ya. Oğlum siktir gidin. Bizi sikiyor ya. Tamam çok iyi, şu an iyi bir tık. Arkamdan gelin lan piç. Pezevenkler. Gelsenize oğlum. Gel o. Gelin. Gencolar adamın yerini gösterin bana. Adamın yerini gösterin kanka bana. Oğlum adamın yerini gösterin lan bana. Gelsenize. Aha pro olan kaldı. Amına siktim senin gel. Sen az önce onu bana yap. Aha internet internet internet. Gel siktim amına gel. Uy.
Oğlum internet çok kötü. Ay! Kasışı gördünüz, kasışı gördünüz, kasışı gördünüz. Kasışı gördünüz arkadaşlar. Bahane, bahane yok, bahane yok. Kasışı gördünüz. Oğlum orada ekran dondu, ekran, ekran. Öyle bir donuş yok moruk yani. Oğlum ne git lan. Sen niye gelip duruyorsun her oyunuma ya? Hadi sen bir gitsene ya. Her oyunuma gelip duruyor, çıldıracağım ya. Bu son turumuz olsun bari arkadaşlar. Nope salmıyor. Nope. Bir git. Senden çok daha iyiyim. Uy tamam, iyi şeyler çıktı beyler. Tamam. Oo dur, blok varmış. Ananı sikeyim senin, gel. Kim geliyor oradan? Tek şunları şöyle yapayım. Hah gel, siktim amını. Aha çorabım yok lan. Neyse siktir et, ben sana çorapsız da sikerim. Oğlum taş kılıçla ben ne yapabilirim? Bu arada çorap verdim. Ben mi görmedim? Aa ben görmemişim aynen. Tamam şimdi oğlum her setim çok iyi, kılıcıma bakın oğlum, ben demir kılıç mı lan bu ya, taş kılıç. Oğlum şuradan düşeceğim diye korkuyorum ya. Ananı sikeyim. Aman aman dur, ben riske atmayayım. Çok iyi şu an. Şu an çok iyi setim var, hiç ölmek istemem. Ama çok iyi, çok kötü kılıcım var. Bana şuradan bir diamond kılıç verseler onların ağzına löpür löpür sıçacağım. <laughs> Çağan'ın dediği gibi. <laughs> Ananı. Bu aralar bol bol sık sık video atıyorum arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Ananı. Nope yaşıyor mu? Aha Nope ölmüş. Gelin lan buraya, Nope ölmüş oğlum. Onun kılıcını ver bana, onun kılıcını ver bana. Onun kılıcı. Ah! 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 Öldüm öldüm öldüm, çık çık. Gel gel. Gel gel, sıçtım ağzına, löpür löpür sıçtım. Kılıç lazım oğlum bana, kılıç. Adamları vuruyorum, işlemiyor, akıyor. Kılıcını ver lan piç. Amına koydum, kazandım. Kazandım da kazandım. Kazandım da kazan. Oğlum bu ne biçim beleşçiliktir ya. Full beleş aldım bu arada. Pro pro değilim oğlum. Full beleş aldım. Bir tur daha girek lan. Hadi lan son tur arkadaşlar. Son tur, bakın iyi izleyin. Son tur onların ağzına bir sıçacağım. Ne olur o Nope gelmesin. Nope'nin kime ağzına sıçtı bu arada orada? Nope yok, tamam, Nope yok, sıkıntı yok. Nope de yok, sıkıntı yok arkadaşlar. Nope de yok, sıkıntı yok. Tamam sıkıntı yok. Hadi bakayım. Genç. Uy demir kılıç kemerim daha. Uy. Bana gelme.
Ben lootumu yapayım abi. Uy, abi ben lootumu yapan sakin bir insanım. Adamcığım, insancığım. Ne diyeyim artık, ne yakıştırırsın ağzına abi. Tamam şimdi gel siktim ben. Şimdi hele hele gel. Sen bir gel moruk. Şimdi geleni siktim beyler. Bu saatten sonra aşk tanımam. Arena P V P şey yaptım lan. Ee, kılıç, olta, ok oluyordu. Burada tahta şey, şey, ee, şey işte. Ee, Golden Apple. Arena P V P şey yaptım. Setim çok iyi. Gel gel. Siktim ağzına gel. Gel oğlum buraya gel gel, kaçma. Kaçma lan. Kimler kalmış? Şuradan pantolon var mı? Ton, panton, ton, ton yok. Kimler kalmış? Tamam bunları alırım ben ya. Alırım ya. Oğlum. Ananı sikeyim, adamın setine bak. Adamın setine bak abi abi abi. Abi abi siktir git. Oğlum iki kişi daha almayın lan bana. İki kişi daha almayın lan bana. <laughs> Hadi son bir tur daha oynayak lan. Bak bu son tur ha. Söylüyorum bu son tur arkadaşlar. <laughs> Önce aşırı komikti. Oğlum ilk başta nasıl ateş topla başlıyor? Kit mi var acaba? Egg Wars'taki gibi kit mi var lan? Burada da mı kit var lan yoksa? Egg Wars'taki gibi. Şimdi. O o o. Şimdi moruk sıç. Onların ağzına löpür löpür sıçacağım ama taş kılıçla. Taş kılıçla onlar benim ağzıma sıçabilir bilmiyorum şu an. Bir emin değilim moruk. İskelet lazım bana. Skeletons. Bana skeletons lazım. Skeletons. Uy, şu an işte löpür löpür sıçabilirim ağızlarına. Gel. Efendim neymiş efendim? Siki Ben ne diyorum ya? Oğlum full diamond set oluyormuşum. Uf, düşünsenize. Oğlum bana şey lazım ya. Daha iyi kılıç lazım oğlum. Ben taş kılıçla ne yapayım? Ne olur orada da daha iyi kılıç olsun amin. Diamond kılıç. Ananızı siktim şimdi. Ananızı belledim oğlum ben senin. Ananızı belleme. Ananı dur yanlışını attım. Ananızı bellemezsem ben ne bileyim. Hadi bakayım gel buraya. Gel gel. Gel. Uy dur dur. Abi asla. Gel abi gel. Gel gel. Kaçma gel. Kaçma lan. Ananı sikeyim.
Golden Apple, Golden Apple, Golden Apple abi. Oğlum ölüyorsun işte, niye geliyorsun? Hayır hayır hayır, çak çak çak. Sen kim atıyorsun oğlum? Ağzına löpür löpür sıçarım oğlum ben senin. Ağzına löpür löpür sıçarım. Gel gel sıra sende. Gel gel sıra sende oğlum. Golden Apple yok. Lan. Golden Apple. O adam almıştır. Gel lan buraya. Sen kimsin oğlum benim Golden Apple'ımı aldın ha? Ha? Ver lan Golden Apple'ımı piç. Ver lan Golden Apple'ımı piç. Oy, dur, dur, dur. Neyse arkadaşlar. Bu videoda böyle olmuş olsun. Gelin şuraya güzel bir yere gidelim oğlum. Şu adamın birincinin yanına gidelim, birincinin. Gel kanki yanımda dur, arkadaşım yok. Bir tek olanı sikeyim oğlum, o da arkadaşım yok dedim, drama yaptım, o da beni attı lan. Bu hayatta demek bari sen gel oğlum. Bu hayatta sevilmiyoruz demek ya. Neyse. I am single man. I am sad boy. Nereye gidebilirim oğlum kapanış yapmak için? Aha! Otur şuraya şöyle. Löpür löpür. Heh, oturdum. Dur bekle ya. Otur otur otur. Bekle dur. Löpür löpür sıçacağım ağzına, dur. Heh. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Daha fazla böyle video istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bana destek olmak istiyorsanız kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye. Bye lan.